Merhaba arkadaşlar. Bugün size ne anlatacağım? Asist ampulü anlatacağım arkadaşlar. Asist ampul ve N A C protokolünü anlatacağım. üç yüz miligram üç cc şeklindedir arkadaşlar. Asist. Ee, parasetamol zehirlenmesinde yüz elli miligram kilogram e, üzeri toksite belirtisi gösterir ve biz buna N A C protokolü uygulamamız lazım. Birinci yükleme dozumuz, acilde uyguladığımız birinci yükleme dozumuz yüz elli miligram çarpı kilogram. Yani ne demek istiyorum? altmış kilo biri geldi, otuz ampul. Yani bir ampulü üç yüz miligram ya, yüz elli miligramdan yüklediğimiz için kilogram başına yarım ampul yüklüyorsun arkadaşlar. İki, bunu da bu arada yüzde beş dex içerisinde vermeliyiz. Mesela altmış kiloluk bir hasta geldi, parol iç-, içmiş bir genç kız olsun. <clears throat> otuz, ilk yükleme dozum otuz ampul asist artı iki yüz cc yüzde beş dex içerisinde on beş ve altmış dakika arasında gönderiyoruz. İkinci yükleme dozu ise elli miligram kilogram. Yani ne demek istiyorum? Bir ampulün altıda biri kilogram başına oluyor. Yani altmış kiloysa on ampul e, asist, on ampul asist de üç cc'den otuz cc yapıyor. beş yüz cc yüzde beş dex verebilirsin. E, dört saatte veriyorsun. Üçüncü yükleme dozumuz ise yüz miligram kilogramdır. Yani bir ampulün üçte biri kilogram başına oluyor. Yani yirmi ampul asist, e, artı bin cc yüzde beş dex on altı saatte veriyoruz. E, tabii asist yumurta kokuludur. <laughs> Ve ben bugüne özel büyük, e, e, lokmayı ama, e, büyük laf etme gibi ben bugün yirmi dört saat Fener formasıylayım. <laughs>